Geç. Geç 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 geç. Ana bu cam da çift cammış.
Vallahi düşer Kadir ha. Birinin kafasına düşer. Dur.
Düşmez kız, bizim apartmandaki camlar da eskiden böyleydi. Biz iki tane cam siliyorduk eskiden.
Ay. Kadir bak.
Bak çok güzel. Evet gördü. Oo, gördüğünüz gibi kettle'ımızın dibi hışır olmuş.
Verin bir de ben bakayım kettle'ın dibine. Ne oldu?
Görmüyor musun dibine kadar kötü olmuş. Bunu hemen su koy bir kaynasın.
Olmaz Kadir, bu kettle bozuk.
Vallahi bozuk değil, küflenmiş.
Hayır hayır bir şey olmaz.
Burnum sıkışacak. Ne yapıyorsun şimdi?
Üste çıkacağım.
Tamam, poşetle ne yapacaksın?
Merdiven şeyin üzerine.
Tezgah sereceksin. Merdiven alalım. Al.
Merdivene gerek var mı?
Çıkabilecek mi ki bu kız?
Çıkarım canım, neden çıkayım? Ha merdiven şey tabure olursa olur.
Tabure de verseniz olur.
Tabure de olur.
Dolaplar yağlı bir dolap kesinlikle değil ve içi boş bir dolap. Mutfak dolaplarının üstüne de baktım ben. Üstü kesinlikle tertemizdi. O mutfaktan dört dörtlük bir temizlik bekliyorum Cansu'dan.
Kadir bu cam bezi.
Hemen bir bakayım.
Tut istersen de.
Bir şey diyeceğim, üstü tertemiz, çok güzel.
Nasıl? Ama bir alayım tozunu şeyini ya.
Ya tabii ki al da şey yani.
Yok çıkma der gibi dedin de ondan sonra.
Ha yani yağlı değil, onu demek istedim. Alttaki leğeni al, iki tane leğen o. Onu önce bırak, alttakini çıkar.
Tamam okey o zaman.
Ha geldi mi diğer kettle?
Üstü tertemiz.
Allah canını alması, yerler dar geldi, adam göklere tırmandı. Hadi kettle'ı verin.
Mutfağa girdiğimde zaten ilk işim mutfak dolabında yağ var mı diye bakmak oldu. Hiçbir şekilde yağ göremedim. O mutfaktan onun bir saatte çıkmasını bekliyorum.
Ben de diyorum ki bu kettle, bence senin o dediğin kettle bozuk değil. <laughs> Üşümüşüm. Üçlü çıkıkmış.
Bak bakayım çalışıyor mu? Sigortayı falan attırmayalım şimdi.
Heh, şu an inşallah kaynıyor.
Orada bir tane kahve makinesi benzer bir şey var ama ne olduğunu ben de çözemedim. Nereye attım onu?
O kahve makinesi kız, bu eskiden çok meşhurdu.
O attırır ha sigortayı.
Bu var ya, elektrikle çarpıyor kahve yaparken. Ama ben ha...
Ben size demedim mi? Ya biraz abi lafı dinleyin.
Bir tane kettle taktık.
Ay bu da bir dediği doğru oldu diye. Daha takar durur başımıza.
O öyle. Şarteli kaldıralım.
Evde uğraştıracak bir şey olmadığı için bütün detayları inceleyeceğim tekrardan.
Kadir, televizyonlarını yeni açan seyircilerimize neden bu halde olduğumuzu açıkla bakalım.
Şu anda televizyon açan sayın seyirciler, az önce elektriğimiz vardı. Kettle'ı fişe takınca otomatik attı. Şartel, şu anda şartelin gelmesini bekliyoruz. Yarışmacımız da yağsız mutfak dolabının üstünü spatula ile kazıyor.
Boya var boya.
Ha boya varmış, boya.
Bak bitti bile.
Patlat Kadir, alayım kızıma.
Alayım kızıma bir kutu boya, boya kendini boyadan boya. Bir...
Kadir şu fişi çeksene, sigorta bir daha atmasın. Ah, ışıklar geldi.
Şimdi kettle takabilir miyim tek?
Hadi bir dene bakalım, belki bu sefer sigortayı attırmaz.
Kız al, ana bembeyaz ayakkabıları da giymiş bu kirli eve.
Getir getir.
Cansu ne var şimdi orada?
Burada hiçbir şey yok. Ben burayı bezle alıp aşağı iniyorum.
Ben baktım burada bir...
Bak şunlar var ya sadece.
Ya sen iyi misin Allah'ını seversen ya.
Şundan geç. Bu evde hiçbir şey yok. Kendine gel.
Bence banyo daha uğraştırıcı. Banyoyu yap.
Geçeceğim. Dur geçeceğim. Sakin ol.
Mutfakta bir tane dahi toz ya da kırıntı görmek istemiyorum.
Kız Allah'ını seversen in oradan aşağıya.
Ya bir bitti bir durun ya.
Kız bir sil de çık kız.
Tamam bitti bak o tarafta yok.
Bakın dünkü yarışmacımız da Kadir'i dinlemedi, sonra süresini yetiştiremedi. Ona göre.
Evet, oturmuş peteğin yanlarını terliyordu.
Bu çocuğun bir lafını dinleyin. Çabuk ol lafını. Ötekileri dinlemeseniz de olur.
Beni delirtme.
Cansu hafta başından beri çok iddialı konuştu. Ya dün benim evim aşırı derecede yağlıydı ve o evin üstesinden gelirim dedi. Bugün de Cansu'dan gerçekten dört dörtlük bir temizlik bekliyorum.
Ha bak bak, bezi güzel yıkıyor bak. Oo, lıngır lıngır bırakıyor.
Başta tüm yarışmacılar böyle yıkıyor. Ne var bunda?
Sonradan mı bozuluyorlar diyorsun? Bu ne ya, bu benim elimde kaldı Kadir.
Aa, sanat harikasını mahvetti, gözün kör olmasın.
Ne kadar da güzel duruyordu değil mi?
Senin bu bina yapılalı olmuş 80 sene, kapağı söktü.
Sanat düşmanı.
Bunu nasıl takacağız?
Bak Kadir beni durdurdun, bak gör, bak gel. Yürü.
Kız sanat düşmanı resmen.
Gel gel, gel bak.
Gördün mü? O kadar övdük, nazara geldi tahta.
En son tak.
Heh.
Cansu Hanım, temizlik elemanı olarak çalışıyor musunuz?
Evet. Ama evleri temizliğe gitmiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Yalı, iş yeri.
Yalıma.
Hı hı.
Ay sizinki de tam şov yani. Yalı temizleseniz ne olacak, ev temizleseniz ne olacak? Aynı şey değil mi sanki?
Aa, olur mu?
Yalının mutfağına mı girip temizliyor? Yağ mı söküyoruz biz orada?
Zengin evi onlar.
Zengin ev onlar.
Havası ayrı olur canım.
Ha, ben yalıda çalışıyorum.
Cappuccino bardağı yıkadım. Ondan sonra dün akşam hanımım neydi o? Havyar sürmüş, onlar kurumuş, onu temiz. Öbür garibim de melemenin domates kabuklarını temizliyor tezgahın üstünde.
Bırakın canım, ben ne yalı sahiplerinin çalışanlarına neler yaptıklarını biliyorum. Onlar bizim orta direğimize kurban olsunlar.
Onların bir de her eşyası kıymetlidir kız. Ben orada korka korka iş yaparım.
Tabii canım.
Bir vaza düşse 5 sene çalıştır bedava.
Dünyanın en değerli insanları onlar sanki.
Değil, peşinde bir tane güvenlik görevlisi, öyle yapıyorsun temizlik.
Aa, o neymiş öyle? Sanki Topkapı Hazine Dairesi'ni temizliyorum. Peki nereyi temizliyorsun? Yalıda kız, o yalı çok büyüktür.
Yine yalıya bir iki kişi gitmiyorsun ki.
Kaç?
9 tane temizlik elemanı. Adam burada değil. Adam ev tozlanmasın diye keyfi 9 tane eleman alıyor eve.
Ah, zengin olunca ben işte <laughs> gördün mü? Ev tozlanmasın diye eve temizlikçi alıyor.
6 ayda bir kere geliyor, 2 gün kalıyor gidiyor.
Cansu Hanım bana hiçbir şekilde temizliği öğretemez. Dün ben hepsini öğrettim temizliğin nasıl yapıldığını. Bugün de göreceğim Cansu nasıl bir temizlik yapıyor.
Evet, şimdi süpürgemizi çalıştırdık. Bu camın ara boşluğu bayağı tozlu, silmeden önce kabasını bir güzel çekiyoruz.
Kadir dur, ben seni tutayım.
Sen beni tut da iyi tut ama.
Şimdi sen düşüyormuşsun, tulumun elimde kalıyormuş.
Bu tulumdan adam mı tutulur ola, bacağımı tutsana. <clears throat> Sesim de çıkmıyor bağırtma beni sabah sabah. Şöyle tut dur. Sen de bu meziyet varken bacağımı da söker tutar. Ben bu daha üstü silmiyorum ama bak buraya yetişemiyorum. Tamam, şimdi şunu ben bir yıkayayım dur.
Ver ben yıkayayım.
Ömrümde böyle cam silme şekli <laughs> görmedim. Sansar Türk sanki dans gösterisi yapıyor. Ama bacağımı bırak da bacağımı ver. Ayağımı koyayım. Oy, of.
Suyun nerede Kadir?
Nerede şurada?
Suyun yok senin.
Aa, suyum nereye gitti? Yarım suyum var. Şimdi güzelce bu camın kabasını ben bir alayım hatta dur.
O yavaşlıkla o mutfağı yetiştirebileceğini düşünmüyorum. Tabii ki de takıldığım yerler var. Temiz olan yere, kirli bir tarafa, toz olan tarafa vurup tekrardan temizlediği yere vurdu.
Cansu mutfaktan başladı. Mutfak dolabında çok süre harcadı. Sürekli terledi, boş terledi, susuz terledi. Ben buna çok dikkat ettim. Aynı kovanın içinde sürekli teli soktu, teli çıkardı, bezi soktu, onunla sildi. Sonra kurulamadı. Hiçbir şekilde silmedi. O pisliğiyle sadece o bezi sildi, bıraktı.
31 dakikamız geçti.
Evet, İstanbul'un güzide semtlerinden Maltepe'de çılgın temizliğimiz devam ediyor. Şu anda mutfaktan bir önce çıkmak için koşturuyoruz. Neden? Çünkü banyo ve salon buradan daha kirli. O banyonun kireçleri bakalım nasıl temizlenecek? Ekrandan sakın ayrılmayın. Ayşe teyzeler, Nurtenler, Aytenler, Gültenler. Hepinizi Fox ekranlarında görmek istiyorum. Lütfen yemeğinizin altını kısın. Haydi buyurun.
Taktın sen de yemeğin altına. Bırak kısmazlarsa kısmasınlar.
Bir şey diyeceğim. Beni çok gören kadın diyor ki senin yüzünden çok yemek yaktım, resim çekileceğiz.
Buradakiler.
Oradakiler de çayın altını yakıyorlar.
Yemek yanmasının karşılığı resim miymiş?
Çaydanlığı karartıyorlar. Evet vallahi billahi. Yemeği ocakta unutup bana dalıyorlarmış o yüzden. Şu suyumu töküyorum ve temizliğe Kadir'in penceresiyle devam ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Cansu mutfakta çok hızlı değildi ama yapıyordu. Tel kullanmadı hiçbir şekilde. Süngerin tersiyle ovalamayı tercih etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.